Evet, uzun zaman oldu. Tam bir yıl. Bir yıldır ortalıkta yoktum ama sizlere kısa bir açıklama yapmak için geri döndüm. Bu geri dönüşüm sizleri fazla heyecanlandırmasın. Çünkü artık bu kanal olmayacak. Ne demek istiyorum, ne anlatmaya çalışıyorum az sonra daha net anlayacaksınız. Ama ilk önce kısadan hissi yapalım ve sonra detaylandıralım. yirmi Şubat iki bin yirmi üç tarihinde kimse ve benim de bilemeyeceğim şekilde bu kanalın en son videosunu çekmişim. Bir yıldır bu kanala herhangi bir video atılmadı. Bunun sebebini bir kısmınız biliyor. Okul, İş, ders, üniversite sınavı, aile baskısı vesaire derken zaman bulamadım ve eli sonunda burayı boşlayıp unuttum. Şimdi ise veda konuşması yapmak için geldim. YouTuber olmak, YouTube videosu çekip atmak, onu milyonlara izletmek en büyük hayalimdi ama maalesef bu kategori altında olmadı. Free Fire YouTube kategorisi halen da aynı yerinde doğru düzgün gelişim olmadan, Garena halen da Türkiye'de tanınmış kişiler haricinde oyuncularına sadece her yeni getirdiği güncellemede birkaç ödül vermek dışında bir yarar sağlamadan yoluna devam ediyor. Ama bilirsiniz ki oyun çok uzun süreden beri pay to win, yani kazanmak için öde sisteminde. Ben de bu sistemin önüne geçmek için bu kanalı kurup küçük yaştaki arkadaşlarımıza, elmas yatırmak isteyip yatıramayan arkadaşlarımıza yardımcı olmak ve hayalimi gerçekleştirmek için açmıştım. Fakat artık ben de bırakıyorum. on dokuz yaşındayım. Önümde tekrar hazırlanmam gereken bir üniversite sınavı ve bir yıl sonra üniversiteyi kazanamadığım takdirde gitmem gereken bir askerlik var. Ama şunu bilin ki yapabildiğin en iyisini yapan Free Fire Türkiye YouTuber'ları ve distribütör ekibi var. Ama ben bu yarışta şimdilik pes ediyorum. Bir daha benim bu kategoride görebilir misiniz sanmıyorum ama görüşürüz diyorum. Bu kanal bu videoyu yüklediğim tarihten bir hafta sonrası olmayacak ama sizler kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın.
But I will guide you home. But I will guide you home.